Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya, yeni seri, yeni video serisine, yeni kanala hoş geldiniz. Artık benim de çok canım sıkıldı. Bu kaç? 4 oldu ama ne yapalım. Kanalın cezası ne güzel kalkmıştı, yine ceza aldım. Hiçbir şey yokken. Yani belli bir tane pezevenk var, bana çok sinirli. Bir şey yapıyor. Benim videoları spam yapıyor. Hayvan herif. Sıçtı ağzıma. Bu dördüncü kanal oldu. Yeter artık ama başka yapacak bir şey yok. Bu arada adamlar geldi direkt. Aman koduklarım. Höst hayvan herif. Lan! Oo! Tamam, öldü. Ya çok mermi harcadım, hiç hoş değil. Yeni seri Far Cry 3. Daha fazla konuşup da moralimi bozmak istemiyorum. Siz anladınız olayı yani. Mecburum bunu yapmaya. Yeni şeye, yeni kanala geçmeye. Keyfimden yapmıyorum. Yeni seri Far Cry 3. Far Cry 3 çok şey bir oyun. Çok güzel bir oyun hakikaten. Ne bir oyun? Böyle bir tane ada var. Açık dünya oyunu, öyle bir şey herhalde. İsterseniz görev yapıyorsunuz, isterseniz yapmıyorsunuz. Vahşi doğayla iç içesiniz. Korsanlar var. Açın senaryosunu okuyun şeyden, internetten. Vaas diye bir reis var. Vaas, V-A-A-S. Adam, kral adam. Saygı duyuyorum adama. Büyük bir saygım var hakikaten. Maşallah. Müthiş bir insan ya. Öyle böyle değil. Ve anarşik, psikopat, manyak bir tip ve korsanların lideri. O bizim şeyimizi, kardeşimizi öldürüyor ve arkadaşlarımızı kaçırıyor. Biz ne diyeyse bu korsanlı adaya tatile gelmişiz. Neden acaba? Çok merak ediyorum. Adam da öldürüyor tabi adası. Ben de olsam ben de öldürürüm yani. Niye adama geliyorsun sen benim? Emperyalizmi getiriyorsun benim adama, burada geziyorsun, eğleniyor falan. Ve ben yapardım. Zevkli çünkü adam öyle şeyler yapıyor ki zevkten çıldırıyor. Ben dört köşe oluyor adam. Ben de olurum. Neyse. Biz de galiba anladığım kadarıyla intikam almaya çalışıyoruz. Çünkü hikayeyi okumadım ben. Oyun oynayarak vardım bu kanıya. Gördüğünüz gibi normal siviller de var. Deminki gibi manyaklar dışında. Bir de dostumuz var. Dost, ittifak gibi bir şey. Onlar da sanırım burada yok. Uçuyoruz işte. Görev yeri nerede lan bu arada? Ha, şuradan şöyle gideceğim. Ama çok yavaşladım. Ben düşerim şimdi. Şu karşıdaki ada galiba. Vallahi düşeceğim ha. Suya düşersem köpek balığı var. Oyun hakikaten çok güzel. Adamlar hakikaten uğraşmış. Şimdi doğayla iç içesiniz. Kaplan var, ayı var, böyle bin tane şey var. Bunları öldürdüğünüzde içinden şey çıkıyor. Derileri çıkıyor. Derileriyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Crafting yapabiliyorsunuz Minecraft gibi. Mesela ot topluyorsunuz. Ot topluyorsunuz. O ottan da ilaçlar yapabiliyorsunuz. Değişik özellikle ilaçlar var. Şu an ben de tam bilmiyorum hepsinin özelliğini.
Ve ne kadar çok şey olduğunu, toplanacak eşya olduğunu ama kral oyuna kadar öyle böyle değil. Ben de buna çoğunun tabiriyle let's play diyeceğim, yapacağım.
The fuck? If you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me?
Jason, Jason, Jason.
Bunlar konuşurken ben konuşmayayım.
Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game, you are.
Çok karışıyor çünkü şu an muhtemelen karışıyordur.
I'm just a spectator here.
Tahminimce karışması lazım yani.
I expect a good show, eh?
Get out of the way.
Well, no, not before I give you a history lesson. Hmm? You ready for this?
Tarih dersi mi?
Listen to this now. Imagine, consider if you will, this monumental testament to irony.
Ha, hayal et. Ha.
The bloody Japs, right? They form a special unit of, to try and find like lost treasure and riches to feed their empire.
Aa.
But the wankers don't realise that this, <laughs> they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for.
Hiç okumadım. Ne dedi bu?
Well, come on, ask me, what are they looking for?
Ha.
Fuck.
No.
No mu? Bu adam reddetme bak, sinirlendi bak.
I should can't you for that. I really should. But you know what?
Ay şöyle.
I won't. I'll cane Keith instead. Thereafter, Chow fucking Yang!
Gaz yaptım ya.
This flagship used to belong to this famous Chinese general called Zheng He.
Ne diyorsun oğlum?
That bloody thing just disappeared.
Büyük baş dövmesi yaptırmış zaten göğsüne. Anarşik. Bu da belli bir şeyi var bunun.
With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife.
Değişik fantezileri var.
That's it. Look after yourself, eh?
Küfretme lan.
History lesson's over.
Terbiyesiz. Neyse buraya gireceğiz galiba. Hayır, buraya girmeyeceğiz. Evet, oraya gireceğiz.
I'm gonna kill that motherfucker.
Kimi öldürmeye gidiyoruz lan? Hangi orospu çocuğunu? Ben yazanı söylüyorum. Ben yani küfrü sevmem biriyimdir. Biliyorsunuz ben. Hiç sevmem ben küfrü, amına koyayım. Bu da çok klişe oldu. Keşke bunu demeseydim. Neye bakıyoruz? Ne lan o? Fare. Yalnız baya
They really wrecked this place.
hiç hoş sesler gelmiyor. Hayvan mı var burada? Yılan var galiba. Sokmasın namussuz. Ah. Ah, yılan şurada. Hanimiş hanimiş. Ha lan lan amına kodumun evladı bak. Hayvan herif. Öldü mü? Gavat. Mermim de kalmadı. Düşerim ben buradan. Düşecekmişiz zaten. Heh, buradan mı? Aman koyayım. Milletin sıçın bokunun içinde gidiyoruz ya. Heh, dalayım bir de iyice kafayı da sokayım.
Oh shit.
Anam korsanlar.
Vaas's men are here?
Vaas, Vaas işte bak o. Dallal. Ne kadar net görüyor. Ayna gibi gözü var adamın. Yalnız ben boğulacağım. Ah. Oh. Direkt karmaşa yapayım mı ya? Yapmak istiyorum. Yapacağım vallahi yapacağım. Karıştıracağım burayı. Aman kodumun evladı. Neredesin? Allah belanı versin inşallah senin. Zaten verdim ben. Ne bakıyorsun gavat? Ne bok mu var? Ne bakıyorsunuz? Ah yandı adam. Yanmadı. Ne oldu? Allah molotof atıyor. Lan manyak mısınız? İnsan gibi lan! İnsan gibi seni var ya, senin ben amına. Oh geldi molotof. Suya girdik. Evet. Yalnız kendimle gurur duydum. Hasar bile almamışım. Şahsen çok gururluyum şu an. Gel sen de gel. Al Allah belanı versin. Şuursuz hayvanları zaten sıfatınızla belanızı vermiş amına koyayım. Ha. Şuradakinde iyi molotof vardır ama oraya gidilmez. Yalnız bu nasıl bir gemi lan? Yok denizaltı bu. Küçük büyük bir denizaltı. Çok gereksiz. Küçük ama büyük. Ha.
Okay, let's go.
Okay, let's go. Nereye gidiyoruz? Mağara girişini keşfetmişiz. Vaas burada mı? Öldüremem ki ben onu, görev icabı da olsa çok saygı duyuyorum adama. Ah! Direkt aha amına koyayım buradaymış ya adam. Ya bayağı bir adam kaynıyor burada. Oh ah! Ananı sikeyim, bomba geri tepti. Burada manyak var. Tam şurada. Ölmüş. Kendi adamları öldürmüş gerizekalı. Makinalı tüfek lan. Öldü mü? Ölmedi, Allah belanı. Allah belanı versin. Ananı sikeyim, dur. Dur. Şimdi şey yapmam lazım. Crafting'i de biraz göstermiş olurum. Aa, yapamıyorum. Bu medicine can iğne. Bastığında 2 can veriyor. Dedim ya gaz yapmışım, kusura bakmayın. Bunun için doğada, ormanlarda bulunan bir tane şey var. Green leaf diye yeşil bir bitki. Onu toplamanız lazım. Ben de yok. Sıçtım o yüzden. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bunlardan varmış. Yapalım. Nereye koysam bunu? Buraya koyayım. Orada oradaymış zaten o. Bu ne? Combination of Thermological <sighs> Sharp Shuttle. Yapalım ondan biz. 7 tane yaptım, yeter. Bu manyak koşarak geliyor sanki ama. Yok, kükrüyormuş hayvan. Bas, bas bunu. Hadi bakalım ne işe yaradığını bilmiyorum hakikaten.
Niye hiçbir mermi gitmedi lan ona? Ah ah. Ne ah. Oh. Oy. Ne güzel oldu lan öyle. Adam kaldı mı? Bunların silahlarını toplamak lazım. Mermi kalmadı. Halinde. Ne bu? O patlama çok güzel oldu ama hakikaten. Adamlar yapmış oyunu ya. Vallahi yapmış. İşini biliyor adamlar. Lan hoş amına koduma. Ölmedi mi? Ölmüş. Deri çıktı. Çocukken böyle yerlerde çok korkardım ben. Oyunlarda. Yılan var yine. Yılan nerede? Amına kodumun evladı. Siktir git. Yaşıyor mu hala? Hah, bu da o bitkilere bir örnekti. Direkt aldım öküz gibi. Hadi bakalım bismillah. Ana Allah! Sübhanallah, buna da Allah belanı versin. Yuh! Yuh timsah nerede geldi bu ya? Ne ya, sıçtım hayvanın ağzına ha. Ama bu nereden geldi? Crocodile bakalım. Hah, okunacak bir şey yokmuş. Şunu bir araştırmak lazım. Amına kodumun timsahı ya. Yapıştı alttan böyle apşara mı yapıştı? Boğulacağım ama. <sighs> Nereden çıktın amına koyayım? Burada nasıl yaşıyorsun ki sen? Ne yiyorsun burada? Bizim gibi talihsizleri mi yiyorsun? Ne yapıyorsun? Oyun çok güzel ya.
Okay, Jason, channel Indy.
Ne bu?
Where's that seed?
Bu kadar basit mi kapıyı açmak?
It worked!
Çok mutlu oldu adam ha. Buradan timsah da çıkar. Çıkmıyor. Hadi hadi çıkmasın, uğraşmayalım ya. Korkuyorum zaten çıkınca. Koş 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 yardır. Hadi hadi hadi. Tutma arkadan. Hah. Hah, çıktık iyi. Şimdi şunu da alalım da. Neydi bu? Ember mıydı? Ember. Bu ne için? Neye kullanılıyordu bu ya? Allah! Allah yık, vallahi yıkılıyor. Lan oha amına koyayım. Tam da geldiydik, olacak şimdi ya. 100 100.
Bet I need to reach that ledge.
Buraya mı?
Two switches. Easy.
Ne yapacağız? Bu kadar kolay mı lan bu kapılar aç? Yapacağınız kilidi sikeyim. Bir de Kızılderililer yapıyor.
That pole looks rotten.
Oyunun bir adada geçtiğini söylemeyi unuttum. Ne yapacağım şimdi? Kıracağım mı? Ha. Yarım saat mal gibi E'ye bastım orada.
Watch climbing.
Su yükseliyor. Yükseldi hakikaten. Nasıl yükseldi lan? Şuraya mı geçeceğim? Ha. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Aa, buralarda mı su altında kaldı? Bu ne hız böyle? Nasıl bir su varsa tırmanabiliyoruz mu? Evet, tırmanmam lazım benim. Timsah gelmesin yine. Ne yapacağız oğlum burada? Bak şurada geçiş var gibi ama aşağı girince öyle bir şey yok. Işık parlıyor. Ben yarak gibi kaldım amına koyayım. Ne yapacağım ya? Oyun iyi FPS alıyor ama. Kafayı yiyeceğim ha. Burada. Ha. Su içeyim. Acıktım lan. Açılmadı. E üstünde taş var bunun. Ha tamam. Alttan mı geçiyoruz? Yine mi kıracağız bir şey? Silah harcamayayım. Mermi harcamayayım. Destur. Yine çöktü. Ha, su seviyesi bir kat daha arttı. Tamam. Anladım. Az siktir, o ne? Ha tamam. Korktum yol uzayacak diye. Uzamadı. Uğraşmayalım yine. Hadi hızlıyız hızlı. Climb. Tamam. Oh. Hiç sevmiyorum böyle suyun altındaki işleri. Adam var. Fotoğraf çeken şöyle hatıra fotoğrafı. Kendimi de çekmek istiyorum ama. Burada bir şey mi var? Ha.